I'm hurry and I forget my name every single day.
Merhaba arkadaşlar, Sbc Spor'un hazırladığı Game of Skate'in finaline geldik. Finalde olduğum için mutluyum. Murat arkadaşımla bir final maçı yapacağız. İnşallah iyi olan kazanır. Murat'la Bursa'da beraber kaydık. Çok çekişmeli ve güzel bir maç olacağına inanıyorum.
Şu an final yarışması var. Taha gelmiş geçmiş rakiplerinden en iyisi. Yani kendisi kardeşim olur. Bursa'da sürekli onunla kayıyoruz. Beraberiz. Taha'yı seviyorum. S B C Spor'un da böyle bir etkinlik düzenlediği için mutluyuz. Güzel. Başarılar, iyi olan kazansın.
Son maçtayız. Üçüncü belli oldu. İkisinden bir tanesi birinci olacak. Şimdi göreceğiz. Klasik Game of Skate. Aynısını söylemekten sıkıldım. Ama tekrar söyleyeceğim. İki kural var. Ana kural, ayak yere değmeyecek. Beşinci hareket de son defansif taraf iki kere gösteriyor. Taş, kağıt, makas.
Hayır kardeşim ya bu kardeşim.
I will set you free. I will tell you go away. I'm with you, mother. It's not and that's his way.
Yenmeye mi oynadın dostum?
Taha, Taha kardeşlik payı olduğu için son harekette üç şans verdi Murat'a.
Öyle.
And the winner is Taha. Çok duygusal bir an. Taha ödülü kazandı. Bedirhan, bitch money and my money. Cash money. Cash.
Hadi Taha bizi yemeğe götür.
<laughs>
Hadi hadi.
Taha bana köfte ısmarladı bir tane.
Aa. Kanka kahvaltı edelim, bana kahvaltı.
Teşekkür ederim abi.
Murat'ın eli kaldı.
Ya buraya gel.
Ne koydum?
Taha'ya tebrik ediyoruz. Ödülün sahibi oldu. S B C'nin kendi takımının içindeki Game of Skate yarışmasının birincisi Taha.
<laughs>